Suriye'nin geniş çöllerinin ortasında, üzerinde hala tartışmalar süren bir sır yatıyor, Resafa harabeleri. Bu antik şehir, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. Ancak onunla ilgili en büyük gizem, şehrin tam olarak neden ve nasıl terk edildiği ile ilgili. Çevredeki arkeolojik kalıntılar, Resafa'nın sadece bir şehir değil, aynı zamanda bilinmeyen bir amaca hizmet eden bir merkez olduğunu gösteriyor. Bu harabeler, binlerce yıllık gizemli yapılar, açıklanamayan semboller ve dünya dışı bir kaynağa işaret eden ipuçlarıyla dolu. Resafa, yalnızca tarihi bir yer mi, yoksa çok daha derin bir sırrın anahtarı mı? Resafa, Roma döneminde Sergiopolis adıyla biliniyordu ve askeri bir garnizon olarak kullanılıyordu. Ancak bu şehir, tarih boyunca sürekli olarak genişletildi ve geliştirildi. Çölün ortasında olmasına rağmen, gelişmiş bir su altyapısına ve mimari mükemmelliğe sahipti. Bu durum, Resafa'nın sıradan bir yerleşim yeri değil, önemli bir merkez olduğunu düşündürüyor. Resafa'nın çevresindeki kazılarda, çeşitli medeniyetlerden gelen izler bulundu. Ancak bu kazılarda ortaya çıkan bazı öğeler, bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Özellikle, bilinmeyen bir metal alaşımından yapılmış küçük bir disk ve üzerinde çözülemeyen bir dizi sembolün bulunduğu taş tablet, bu şehri daha da gizemli hale getirdi. Bulunan disk, günümüz teknolojisiyle bile yeniden üretilemeyen bir alaşımdan yapılmıştı. Üzerindeki yazılar, bilinen hiçbir antik dile uymuyordu. Tablet ise, gökyüzü haritasına benzeyen bir desen içeriyordu. Ancak bu haritada, yalnızca bildiğimiz yıldızlar değil, aynı zamanda bilinmeyen gök cisimleri de işaretlenmişti. Bazı araştırmacılar, bu disk ve tabletin bir tür iletişim aracı ya da bilgi taşıyıcı olduğunu öne sürdü. Ancak bu eserlerin ne için kullanıldığına dair kesin bir kanıt bulunamadı. Resafa çevresindeki yerel halk, bu şehirle ilgili birçok efsane anlatır. Bu hikayelerin en dikkat çekeni, gökten inen ışık topları ve bu ışıkların çölün ortasında bir çukur açarak şehri yok ettiği efsanesidir. Ayrıca, şehirden bir daha asla geri dönmeyen kayıp bir ticaret kervanından bahsedilir. Bu kervanın, Resafa'nın gizemini çözmeye çalıştığı ve sırra kadem bastığı söylenir. Resafa üzerindeki modern araştırmalar, şehrin çevresindeki jeolojik yapıların normalden farklı olduğunu ortaya koydu. Özellikle, manyetik alanlarda görülen anormallikler, bölgenin dünya dışı bir etkinin merkezi olabileceği fikrini destekledi.
Araştırmacılar, Resafa'nın bir zamanlar antik bir gözlemevi, bir ritüel merkezi ya da daha önce bilinmeyen bir medeniyetin kalıntısı olabileceğini düşünüyor. Ancak şehrin birdenbire neden terk edildiği hala bir sır. Resafa, 7. yüzyılda bilinmeyen bir nedenle terk edildi. Bazı kaynaklar, ani bir kuraklık ya da bir salgından bahsederken, diğerleri bu çöküşün doğaüstü bir sebebe dayandığını iddia ediyor. Çevrede yapılan kazılarda, şehrin terk edildiği döneme ait ani bir kaosa dair hiçbir iz bulunamaması, bu teorileri daha da ilginç hale getiriyor. Bugün Resafa harabeleri, çöl rüzgarları altında sessizce yatıyor. Bu şehir, binlerce yıl önce neyin merkeziydi? Bulunan disk ve tablet, bir medeniyetin dünyaya bıraktığı bir mesaj mı, yoksa bilinmeyen bir kaynaktan gelen bir uyarı mıydı? Suriye çölünün ortasındaki bu antik şehir, yalnızca bir tarih kalıntısı değil, aynı zamanda insanlığın geçmişine dair cevapsız soruların anahtarı olabilir. Peki sizce Resafa, dünya dışı bir etkiden mi, yoksa kayıp bir medeniyetin izlerinden mi ibaret? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın.